Glitch videosuyla karşınızdayım beyler. Biraz önce çıkan bir glitch'ti. Ben hemen görür görmez videosunu çekeyim atayım dedim. Yapması çok basit. Hiç uğraşmaya gerek yok. Video başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın gençler. İçerik destekleme üretici kodumuz da SAKAL olarak değişti. Bilmeyenler için söylüyorum. Desteklerseniz sevinirim. Bu videoda yorum atarsanız yine sevinirim. Şimdi yapmamız gereken her zamanki gibi buraya gidiyoruz. Buraya basıyoruz. Ada kodunu zaten vereceğim aşağıda da. Şöyle hemen. Yapması çok basit. Sonra buraya yazıyoruz kodu. Bu arada gençler umarım dersleriniz iyidir. Bir hafta sonra yarı yıl tatili başlıyor. Beyler yarı yıl tatilinde her gün bomba gibi yayın yapacağım inşallah. Hepinizi beklerim. Bol ödüllü bir yayınlar yapacağım bir hafta boyunca. Şimdi gençler buraya geldik. Zaten direkt oyun başladı. Şimdi yapmamız gereken şuradan bir şey alıyoruz. Herhangi bir şey. Bir geliyoruz. Bu tarafa doğru. Bakın gençler buradan bir tane silah veya herhangi bir şey alıp resmimizin olduğu yere doğru gidiyoruz. Zaten yavaştan TP vermeye başladı. Şimdi biz asıl mega TP'leri alacağız. Şimdi onu tuşu bulması belki birazcık zor olabilir diyecektim ama çok da zor değilmiş. Gördüğünüz gibi burada bir tuş var. Bastık, girdik ve gelsin TP'ler, basa basa gezin. Çok basit. O 12.000, 14.000, 13.000. Dediğim gibi bu TP'ler sizin günlük kastığınız şeylere bağlı. Şimdi bir de oyunu bitir diyeceğim. Sizler için bir tekrar yapayım. Bakarsınız. Bir daha verecek mi diye onun için bakacağım.
Gençler umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için kanalımıza abone olarak videolara like ve yorum atarak destek olabilirsiniz. Fortnite içerik mağazası kodumda SAKAL. Mağazadan herhangi bir şey satın alırken bu kodu kullanırsanız beni desteklersiniz. Dostça kalın, sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.